Hayırlı günler kıymetli dostlar. Eden bulur. Bugünkü konu başlığımız bu. Abbasi halifesi Harun Reşid'in güzel bir bahçesi vardı ve bu bahçede sevdiği güller bulunuyordu. Bahçıvana dedi ki, bak gülleri çok severim, dikkat et. Hele hele bahçedeki şu gül var ya, bu gül özellikle çok sevdiğim bir güldür, buna dikkat et. Açtığı zaman ilk bana haber ver, gelip ona şöyle bir bakmak isterim, onu koklamak isterim dedi. Bahçıvan güle hassasiyet gösteriyor, etrafında pervane gibi dönüyor, bakımını yapıyor ve açmasını bekliyor, tomurcuk oluyor ve bir günde güzel bir şekilde açıyor. Harun Reşid'e haber verecek. Bahçede birazcık işi var, onu bitirip gidecek. Güle bir bakıyor ki bülbülün biri gelmiş, o güzelim gülün yapraklarını gagalıyor. Perişan etmiş, yaprakları düşürmüş, yırtmış vesaire. Bahçıvan üzülüyor, koşarak Harun Reşid'e gidip durumu anlatıyor. Çok üzgünüm efendim, durum böyle diyor. Harun Reşit kendisine diyor ki üzülme. Olur böyle şeyler. Ama bülbülün yaptığı yanına kar kalmaz, onu da bil diyor. Bahçıvan bir şeyi anlayamıyor. Ve dönüyor bahçeye, işine başlıyor. Çalışırken bir yılanın bülbülü ağzına alıp yutmaya çalıştığını görüyor. Ve hemen elindeki sopayla yılana vurmaya başlıyor. Can tatlı tabii. Yılan da can havliyle bahçıvanın ayağına, ayak bileğine dolanıyor, sarılıyor. Bahçıvan kendini kurtarmak için o elindeki sopayla yılanı dürtüklüyor ve öldürüyor. Kendisini yılandan kurtarıyor.
Gelip durumu tekrar haber veriyor Harun Reşid'e. Efendim böyle böyle oldu diyor. Yılan bülbülü yutmak istiyordu, ağzına almıştı. Onu kurtarmaya çalışırken yılanı öldürdüm diyor. Diyor ki senin yaptığın da yanına kalmaz diyor, kar kalmaz diyor bahçıvana. Hadi güle güle diyor. Bahçıvan çalışmaya devam ederken bir yanlış yapıyor. Harun Reşid'in hoşlanmayacağı bir davranışta bulunuyor. Ve Harun Reşit kendisini çağırıyor. Ağır bir ceza veriyor. Tam çıkacakken efendim bir şey arz etmek istiyorum diyor. Ne arz edeceksin? Ne söyleyeceksin? Söyle bakalım. Sizin bu yaptığınız da sizin yanınıza kar kalmaz diyor. Harun Reşit şöyle bir düşünüyor. Akıllıca bir cevap bu. Peki diyor. Hoşuma gitti bu cevabın. Tamam, sana ceza vermiyorum diyor. Onu affediyor. Evet kıymetli dostlar. İyiliğin karşılığı yalnızca iyiliktir. Hel cezaül ihsani illel ihsan. İyilik eden iyilik bulur. Kötülük eden kötülük bulur. Ayrıca unutmayalım. İyilik eden kendine iyilik etmiş olur. Rabbimiz haber veriyor. Eğer iyilik ederseniz kendiniz için iyilik etmiş olursunuz. Kötülük ederseniz yine kendinize edersiniz buyuruyor. Dünya böyle. Hiçbir kimsenin yaptığı yanına kar kalmaz. Eden bulur. Kim zerre kadar, zerre miktarı hayır yapmışsa onu, yani onun karşılığını görür. Kim de zerre kadar kötülük yapmışsa o da cezasını çeker. Yani ben yaptım, kârdayım, bana bir şey olmaz, ben güçlüyüm, ben kuvvetliyim, çevrem var, etrafım var, mevkim var, makamım var, gücüm var, kuvvetim var. Kim olursak olalım efendim. Hangi mevki, makam, hangi güç, kuvvet sahibi olursak olalım. İlahi kural budur. Eden bulur. İyilik eden iyilik, kötülük eden kötülük. Evet.
O halde kıymetli dostlar, gelin şu mübarek ayda, Ramazan ayında bütün kötülükleri bir tarafa atalım. Hatta kötülüğe açılan ne kadar kapı varsa hepsini kapatalım. İyiliğe açılan kapıları açalım. Ve o kapılardan içeri girmeye çalışalım. İyilik edelim, iyilik bulalım. Hoşça kalın, İyilikle kalın, Allah'a emanet olun efendim.